Merhabalar, Almanya seyahati ile alakalı notlarımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. İlk bölüm başında söylediğim gibi Almanya'ya varmadan önce başımızdan geçen hadiseleri de aktarmak istediğim için bu bölümü de ona ayıracağım. İlk bölümde Lizbon'a kadar gelmiştik. Uçuşumuz iptal olduğu için Portekiz Hava Yolları'na bizi koymuşlardı. Lizbon'a indik. Lizbon'la alakalı aslında şöyle, yani ilk uçak hani New York, New Jersey'den Lizbon'a olan uçak belki 6,5 saat süren yolculuk esnasında Portekiz'e ilk defa gidiyor olmak, yani Portekiz üzerinden bir uçuşla Almanya'ya varıyoruz olduğumuz için Portekiz'e dair aslında biraz da bilgi sahibi olmak istedim. Normalde hani uçaklarda hangi hava yoluysa hani o ülkenin hava yolu kendi ülkesiyle alakalı böyle belgeseller, bir takım küçük tanıtımlar falan koyar. Aynı şey bu Portekiz Hava Yolları'nın uçağında da vardı. O yüzden Portekiz'le alakalı böyle mini mini videolar izledim. Her ne kadar böyle Lizbon'a veya Portekiz'e ayak basma fırsatımız olmasa da Portekiz'deki maceramız yalnızca hava alanıyla sınırlı da olsa ben yine de burada sizlere Portekiz'e dair birkaç kelam etmek istiyorum. Bir tanesi, Portekiz sadece İspanya ile sınırı olan bir Akdeniz ülkesi. İlk olarak bunu söyleyelim. İberya diye herhalde ben hatırlıyorum, yanılmıyorsam bir yarımada var. O yarımadanın böyle okyanusa doğru uzanan kısmında yer alıyor. Brezilya ile aynı dili konuşuyor. Portekizliler malum zaten hani kendileri denizci, Amerika'da ilk keşfeden Kristof Kolomb hiç yanılmıyorsam Portekizli bir denizci diye hatırlıyorum. Bu şekilde Amerika kıtasını buldukları için Brezilya'da vesairede çok büyük bir Portekizce konuşan nüfus olduğu için Brezilya ile aralarında çok ciddi bir diyalog, samimiyet var. Brezilya'dan çok fazla turist alan bir ülkeymiş. Başkenti Lizbon. Her ne kadar şehre inme fırsatımız olmasa da izlediğimiz belgesellerden gördüğümüz kadarıyla tarihi güzellikleri olan, aşırı kalabalık olmayan ve gezip görülebilecek çok fazla yer olan bir şehir. Özellikle Amerika gibi böyle hani özellikle Avrupa ülkelerinde emekli olan, emeklilik maaşını çok böyle uygun bir şekilde harcamak isteyen, bir Akdeniz kasabına yerleşmek isteyen insanların tercih ettiği bölgeler arasında yer alıyormuş Portekiz. Bunu da öğrenmiş olduk. Tabii aktarma yapacağımız için Lizbon'da sadece 5 saatlik bir süremiz vardı ve havaalanından çıkmama kararı aldık. Eğer bizim bir sonraki uçuşumuz, biletlerimiz, boarding pass dedikleri o biletler elimizde olsaydı belki 5 saatlik süre zarfında bir şehre inip gelme imkanımız da olabilirdi. Çünkü şehirden çok uzakta değildi havaalanı. Biz havaalanında O 5 saatlik süre zarfında neler yaşadık biraz bunlardan söz etmek istiyorum. Saat 8 gibi Lizbon'a indik. 8.30'da malum uçağımız var Düsseldorf'a. Yetişiriz diye uğraşmıştık ama uğraşamamıştık. Dolayısıyla uçağı kaçırdık. Uçağı kaçırdığımız esnada bizim orada bulunan görevli, gişelerde bulunan görevli bize ana gişeye gitmemizi söyledi. Ana gişe yani Portekiz Hava Yolları'nın bilet verilen gişesine vardık. Orada iki adet görevli bulunuyor. Bu iki görevli sırasıyla hani sırada bekleyen insanlara yardımcı oluyor. Biz şöyle bir sıraya baktığımızda yani belki bir 8-10 kişi falan vardı sırada. Dedik ki hani çok beklemeyiz. Belki hani 20-25 dakika sonra bize sıra gelir. Boarding pass'imizi yani biletimizi alırız. Bir şekilde daha sonra havaalanında yiyecek içecek reyonuna gideriz. Bu arada havaalanında tıklım tıklım dolu. Hani bunun sebebini de bilmiyorum ama az önce söylediğim o Portekiz'in bir turistik şehir olması, çok fazla ziyaretçi alması vesaire sebeplerinden olabilir. Çünkü yaz mevsimi Temmuz ayı tam böyle hani turizmin kaynadığı yani o bölgelerin insan dolu olduğu bir sezon. Dolayısıyla havaalanında bundan nasibini almış diye düşündük. Neyse biz o iki görevlinin bulunduğu gişelere gittik. Şimdi gişeleri şöyle ayırmışlar. Hani bir normal ekonomi sınıfında uçan insanlar için ayrılan bir sıra var. Bir de hani premium dediği hani business class veya işte biraz daha üzeri olan insanların uçtuğu bir sınıf var. Dolayısıyla biz ekonomi sınıfına girdik. İki kişi var ama iki kişiden bir tanesi içeriye gidiyor, geliyor, araya insanlar giriyor, business class'tan birileri geliyor, önceliği ona veriyorlar falan. Yani inanın tam 2 saat bekledik o sırada. Yani sıranın bize gelmesi için ve dediğim gibi yani yapacağım tek şey o boarding pass dedikleri üzerinde hani o barkod olan biletten almam ve bunu normal güvenlikten geçerken şeye göstermem veya uçağa bineceğim esnada oradaki görevlileri göstermem. Bunu aslında cep telefonundan da yapabilirim çünkü benim biletim zaten var. Saat 1'e benim biletimi benim uçacağım havayolu şirketi zaten ayırmış. Bunu gördüğünüz zaman boarding pass'inizde zaten oradan check-in yaparak çıktı alabiliyorsunuz veya cep telefonunuza yükleyebiliyorsunuz. Amerika'ya uçuşlarda bu şekilde uçmak mümkündü. Biz daha önce hiçbir şekilde sıraya girmeden daha öncesinde check-in'imizi yaptığımız için cep telefonundan boarding pass'lerimizi, hatta eğer iPhone'unuz varsa iPhone'un wallet uygulamasına, cüzdan uygulamasına o biletleri de barkod ile beraber yüklüyorsunuz ve tek yapmanız gereken o güvenlik esnasında onu tarattırmak ve pasaportunuzu göstermek. Bunu bu kadar kolay yapabilecekken 2 saat orada sırada bekledik. Bizimle beraber tabii bekleyen herkes, herkes ama herkes, özellikle bu araya girenler yüzünden, o kadının içeri gidip gelmesi, hatta sırada bekleyen insanların bizim bir şekilde önümüze geçmesi ve o insanlara öncelik verilip onların işlerinin halledilmesi insanları çileden çıkartmıştı. Bu anlamda Portekiz Hava Yolları hala daha hani bana Anketle alakalı e-mailler geliyor. Hani servisimiz nasıldı, memnun musunuz diye sorular soruyor. Aslında çok düşük puanlar verilebilecek bir uygulama yaptı orada bize. Neyse, biz 2 saat ayakta bekledik. Zaten hani bir overnight uçuşu yapmışız yani. Biz akşam saat 7.30 gibi New Jersey'den uçmuşuz. Bir gece uçuşu gerçekleştirmişiz. Saat farkı var. Sabah 7.30-8 gibi varmışız. Uykusuzluk var ister istemez. Ayakta 2 saat durmuşuz. Böyle yorgunluktan artık bitkin bir vaziyetteyiz ve havaalanında hani böyle uzanıp dinlenebileceğimiz, yatabileceğimiz bir yerde yok. Çok yoğun çünkü havaalanı. Hınca hınç dolu. Bir taraftan da hani biletimizi almak istiyoruz. Herhangi bir yere gitmek istemiyoruz. Hareket alanımız sınırlı ve şey yapmaya çalışıyoruz. Hani bir an önce biletimizi alalım. Ondan sonra karnımızı doyuralım. Ardından da bir yer bulalım. Kuytu bir yer bulalım. Böyle az da olsa biraz kestirelim sırayla. Hani eşimle ben uyuyalım. Çocuklara birimiz baksın, diğerimiz işte o esnada dinlensin falan diye düşünüyoruz. Velhasıl biz tabii o 2 saatlik bekleme sürecinin sonunda artık sıra bize geldiğinde hani biletlerimizi aldığımızda bilmiyorum hani bu bekletmeden dolayı mı yoksa uçuşun böyle gecikmesinden dolayı bir sonraki uçuşa bizi koyamadıkları için mi bize kişi başı 16 euro değerinde yemek fişi verdiler. Hani 4 kişilik bir aileyiz. 16 çarpı 4 64 euro değerinde hani oldukça güzel bir ikram oldu. Hani bunu alın, bunu da istediğiniz gibi. Hatta biz bunları bitiremedik bile. Yani bu verdikleri kuponları harcayamadık bile. Yani o kadar içecek aldık, yiyecek aldık falan. Tabii yiyecek içinde sıraya giriyorsunuz. Orada Lizbon Havaalanı böyle bir AVM şeklinde tasarlanmış, dizayn edilmiş. Aynı şeyi Kopenhag Havaalanı için de söyleyeceğim daha sonra yeri geldiğinde. Lizbon'da biz havaalanı içerisinde giderken adeta bir AVM, bir mall geziyormuşuz gibi hissettik kendimizi. Her yerde böyle ünlü markaların mağazaları falan vardı. Ortada böyle food court dedikleri böyle alışveriş merkezinde olur burada Amerika'da. Hani yiyeceklerin olduğu, yiyecek dükkanlarının olduğu böyle büyük geniş bir alan. Ortasında böyle sandalyeler, masalar var. Hınca hınç dolu ve her bir dükkanın önünde akıl almaz sıra var, kuyruk var. Hani biz bu kuyruklara girip ya nasıl bekleyeceğiz, yorgunluktan ölüyoruz derken bir şekilde artık girdik, sakin bir yer bulduk, bir şeyler aldık, çocukları doyurduk, kendimiz yedik. Ardından da şeye doğru ilerledik. Bizim uçağın kalkacağı kapıya doğru ilerledik. Onun olduğu yerde bekliyoruz. Orada beklerken bir şekilde böyle koltuklar bulduk, boş koltuklar bulduk. Az önce söylediğim, bahsettiğim gibi eşimle ben böyle sırayla uyumaya çalıştık. Gözlerimizi dinlendirdik. Birimiz çocuğa bakarken diğerimiz işte biraz dinlendi, uyudu. Az da olsa öyle bir dinlenme fırsatımız oldu. Bu esnada tabii biz bir yandan şeylere bakıyoruz. Panolara bakıyoruz. Hani uçuşlar acaba ne zaman gerçekleşecek, gecikme var mı? Tabii gecikme oldu. Doğal olarak saat 1'de olan uçak saat yanılmıyorsam 2.30 gibi falan kalkabildi Düsseldorf'a doğru. O esnada hani uçağa bineceğiz biz artık, hani vaktimiz geldi. Şeye doğru ilerliyoruz.
Gate diyorlar, yani kapıya doğru ilerliyoruz. Uçuşun gerçekleşecek kapıya doğru ilerliyoruz. Bu esnada tabii hep şey de başımıza geliyor. Yani uçuşlar havaalanına direkt bağlantılı olmuyor. Sizi otobüse bindiriyorlar. Otobüs bir miktar gidiyor. Otobüsler hınca hınç dolu. Ayakta bekliyorsunuz. O esnada tekrar uçağa çıkıyorsunuz merdivende falan. Bunlar da aslında böyle o yorgunluğa artık daha da böyle yorgunluk ekleyen küçük detaylar oluyordu. Tam biz uçağa bineceğiz. Elimizde yani 4 tane carry-on dediğimiz aslında uçağın içindeki kabinlere, yukarıdaki hani dolaplara konulabilecek büyüklükte valizlerimiz var. Kadın, görevli kadın bizi orada durdurdu. Hani ilk seferde demiştim yani bunu işte isterseniz sizin için ücretsiz olarak hani alayım dediği o şeyler, valizler. Biz tabii yine vermek istemiyoruz. Kadın dedi ki ya sizinki dedi şey değil dedi yani hani standartlara uygun değil. Bunlar büyük dedi. Hani sizin bunları içeri vermeniz gerekiyordu. Ya dedik biz hani Amerika'da carry-on olarak bunu aldık ve hani bizim hakkımız var, hani bunu yanımıza getirdik. Kadın dedi ki ben bunları hani iki tanesini en azından alayım. Siz diğer ikisini yanınızda koyun. Yani yukarıda yerde olmayabilir. Çünkü bineceğimiz uçak küçük bir uçak. Aynı zamanda İskandinav Hava Yolları'nın bir aracı şirketi CityJet diye bir firma hani bu uçuşu gerçekleştiriyor normalde. Ama biz yine şeyle gittiğimiz için hani Portekiz Hava Yolları'ya gittiğimiz için onlar da yine böyle küçük bir uçak koymuşlar o iki mesafe arasında. Çünkü 2,5 saat kadar yanılmıyorsam bir uçuş gerçekleşecekti. Lizbon'dan Düsseldorf'a uçacağız. Hani Avrupa içi uçuşlar, uçaklar küçük oluyor. Öyle olduğu için hani insanlar çok fazla eşya da getirmiyorlar. Getirirlerse de zaten yukarılarda çok fazla yer olmuyor. Biz dolayısıyla iki tane valizimizi vermek zorunda kaldık. Çünkü kız resmen elimizden aldı o valizleri. Diğer ikisini yine bir şekilde beraberimize getirdik. Üst katlara koyduk, yerleştirdik. Böylece uçağa bindik. Düsseldorf'a doğru yola koyulduk. 2 saat 45 dakika sürmüş yolculuğumuz. Portekiz ve Almanya arasında da 1 saatlik zaman farkı varmış bu arada. Bunu da öğrenmiş olduk. Uçakta kaptan böyle bilgiler verirken. Biz indiğimizde akşam saat 7 olmuştu. Havaalanında bir de pasaport kontrolünden geçeceğiz, valizlerimizi alacağız falan diye bekliyoruz. Bizi almaya gelen akrabalarımıza da şey dedik yani hani isterseniz biraz oyalanın, hani bizim size söylediğimiz saatte varamayacağız gibi. Onlara da hatta böyle bir hani indiğimiz zaman bir belki yarım saat falan sürer bizim çıkmamız, belki bir saati bulur falan demiştik. Fakat pasaport kontrolüyle karşılaşmadık. Burada yine Avrupa Birliği, Schengen vizesi herhalde devreye giriyor. Avrupa'nın bir noktasından girdiğiniz zaman artık Avrupa içerisinde ister hava yoluyla ister karayoluyla seyahat edin. Bir kere giriyorsunuz, bir kere pasaport kontrolünden geçiyorsunuz. Artık ülke içerisinde sınırlar kaldırılmış. Bunun hani uçuşta da gerçekleşmesi bizi şaşırttı. Demek ki bunu öyle bir ayarlamışlar. Avrupa içi uçuşlarda bir Avrupa ülkesinden gelen birisi başka bir Avrupa ülkesine gittiğinde pasaport kontrolünden geçmiyor. Ondan geçmedik. Biz valizleri aldık. Bir yarım saat kadar beklemiştik valizleri alabilmek için. Ardından hemen şeyden çıktık, bir baktık kendimizi havaalanının dışında bulduk yani. Birden böyle hani dışarıya çıkmış olmamız bizi şaşırttı ama güzel de oldu. İndiğimiz yer zemin kattı. Taksilere ayrılmış Düsseldorf havaalanında. Muhtemelen bir üst kata çıkmalıyız falan derken orada hemen bir Türk taksiciye zaten denk geldik. O da yardımcı oldu. Onun dışında zaten havaalanında çalışan pek çok görevli böyle Türkçe konuşuyordu. Onları duyuyorsunuz Türkçe konuştuklarını veya yüzlerinden hani surat ifadelerinden veya hani tiplerinden artık Türk olduklarını anlıyorsunuz. Malum Almanya oldukça sayıca fazla Türk'ün olduğu bir ülke. Ve Düsseldorf'ta bizi alacak akrabalarımız bizi karşıladıktan sonra yolculuğumuza koyulduk. Yaklaşık bir saat kadar yol aldıktan sonra evlerine vardık ve böylelikle Almanya'ya varmış olduk. Evet, bu bölümü burada noktalayayım. Böylece iki bölümlük hani seyahatimizle alakalı başlangıcından Amerika'nın Newark şehri, New Jersey eyaletinden Almanya'nın Düsseldorf şehrindeki havaalanına olan yolculuğumuzu böylece sizlere özetlemiş oldum. İlerleyen bölümlerde bundan sonraki birkaç bölüm boyunca Almanya'da başımıza gelenler ve Almanya'ya dair izlenimlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım.